Yürü.
Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Kent var, Marmara var, kent var, Marmara var. Kent var.
Selamünaleyküm. Ulan ne biçim adamsınız siz var ya ya. Şuraya bir bak ya. <laughs>
Biz her yerdeyiz kardeş.
Vallahi sürprize bakın arkadaşlar ya. Ya sürprize bir bakın ya. Sürprize bir bakın ya. Evet, evet başkanım buyur.
Bu akşam bir organizasyonumuz vardı. Yemeğimiz vardı, iftar yemeğimiz. Değerli yöneticimiz Mesut Copur katılamadılar. Yani katılmama sebebi çekilişti. Biz de kendisine yardımcı olmak için üyelerimizle buraya geldik. Federasyon başkanımız, değerli başkanlarımız aramızda. Arkadaşlarımızla beraber çekilişi birazdan gerçekleştireceğiz.
Evet.
Herkes çekiyor mu?
Evet. Başkanımız yapsın yine.
Şunu şöyle koyalım. Şunu keselim birazdan. Başkanım siz tanıyorsunuz, biliyorsunuz.
Tecrübeliyim bu konuda.
Tecrübesiniz. <laughs> Tekrar rica ediyoruz.
<laughs> Tecrübeliyim. Hep Mesut bizim ayağımıza geliyor sağ olsun. Bu sefer değişiklik yapalım dedik. Biz Mesut'un ayağına gidelim. Ne kadar yardımcı olabilirsek bilemiyorum. Ama yardımcı olmaya çalışacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle inşallah elime bir şey demeden güzel bir çekeriz.
Arkadaşlar büyüksünüz ya. Vallahi büyüksünüz ha.
Mehmet Akıncı, Federasyon Başkanımız Mehmet Akıncı arkadaşımızı çekti.
Mehmet Akıncı.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Facebook Avcılar Kulübü adına şöyle bir el sallayalım hadi.